yöneticisi olmuş olacağız. Bu duyguların bizi yönettiğini fark ettiğimiz zaman biz onu yönet- yönetmeye başlayacağız. Biz onu değiştirmeye, biz onu anlamlandırmaya başlayacağız. Biz ondan ve de aşmış olacağız o duyguyu. Çünkü o duygular aslında olumsuz duygular karanlığa işaret, içinde bilinmeyene, geleceğe dair, dair hayata dair güvensizliklerin, kaygıların, anlamsızlık duygun, işte her şeyin kötü görme, her şeyin kötü aslında olmuş olması gibi bunlar hep bu olumsuzluk aslında karanlık, içindeki karanlık, hayata karşı karanlığın. Bu karanlığı tek çözmenin yolu bu karanlığı bastırmak değil, bu karanlığı çünkü bastırdıkça her taraf daha da karanlık olacak. Yani bu karanlık duygularını aydınlatmak bilgiyle, akılla, bilinçle, destek, psikolojik destekle, sevgiyle bunları aydınlatmak ancak bu olumsuz duygularını değiştirecek. Sevgide dediğim gibi kabullenmek, <laughs> sevgide dediğim gibi emek vermek, sevgide dediğim gibi karşılıksız bir şekilde onu öyle olduğunu, öyle olduğu haliyle sevebilmek, öyle olduğu haliyle değer verebilmek ve öyle olduğunu anlamak. Anladığın zaman her şey değişecek. Anlamak zaten sorunu çözmenin tek yolu. Çünkü Einstein de bunu diyor. Bana bir saatlik bir soru verseler elli dokuz dakikasında bunu anlamaya çaba göster. Bunu anlamak üzerine düşünürüm. Bir dakikasında da uygularım diyor. Çünkü zihinde önce sınavı kazanman lazım. Zihnini öncelikle sınava hazırlaman lazım ki zihni hazırlarsan kalemini de hazırlamış olursun. Yani savaşı iyi general savaşa girmeden kazanır. Yani zihninde o savaşı kazanmıştır. Kazandığı savaşa girer. Zaten der ki Santos'da iyi general kazanmayacağı savaşa girmez ve iyi general bir savaş bittikten sonra savaşa katılır. O savaş önce zihninde bitmiştir. Zihninde biter o savaş, ondan sonra fiziki savaşa girer. Yani kaz- yani savaşı zaten galibiyet kesinleşince savaşa girer. Zihninde ama galibiyet kesinleşir. Zihninde galibiyet kesinleşirse yani her türlü stratejin belli, düşmanın nereden geleceği belli, ona göre alacağın önlemler belli, manevra kabiliyetin belli, esnek düşünüyorsun, farklı çözüm yöntemleri. Bunu belirledikten sonra da hazırsın düşmana sen. Düşman nereden seni vurursa vursun sen oraya gardını çekmişsin ve düşmanı alt etmek için her türlü saldırı yöntemini, her türlü e, manevra kabiliyetini öğrenmişsin. Öğrendikten sonra da hazır bir zihin, hazır bir e, general kaybetmesi diye bir kaybetme diye bir olanağı yoktur. Kaybedemez. Başarısız olamaz. Çünkü başarısızlık da dediğim gibi süreçtir. Başarısızlık da bir günde olmaz. Başarısızlık aslında her yaptığın bir satranç maçında bir hamlede kaybetmezsin. Bir hamlede hata yaparsın. Diğer hamlelerde o hatayı sürdürürsün ve aslında sen kaybettiğinde bir hatadan dolayı kaybettiğini sanarsın. Halbuki onlarca hatalı hamle yapmışsındır ve kaybetmişsindir. Bu ne demek oluyor?
Başarısız oluyorsun ama o senin zannettiğin sebepten dolayı değil. Zannettiğin sebep sadece bir domino taşını, ilk taşı deviren bir şey oluyor. O anda motivasyon, o anda korkuların açığa çıkıyor. O an yapamayacağını düşünüyorsun ve mantığını kaybediyorsun. O anda her şey ortadan kalkıyor. Dikkatin dağılıyor çünkü. Dikkatin dağıldığında zaten kaybedersin. Dikkatin ama toplu, net, stratejik bir şekilde gidersen o zaman kaybetme diye bir ihtimal kalmaz. Onun için dediğim gibi iyi general zihinde savaşı kazanır. İyi general zihinde savaşı planlar. Kazanmayacağı savaşa da girmez. Ve dediğim gibi kaybetse bile kısa süreli bir kayıptır bu. Şu an kaybeder. on sene sonra, bir sene sonraki savaşta kazanır. O bir kayıp değildir çünkü. O sadece öğrenmektir. O sadece gelişmektir. O sadece bir deneyimdir, bir tecrübedir. O tecrübe ona neyi hatalı yaptığını gösterir, neyi doğru yapması gerektiğini öğretir. Bunu öğrendiği için de o bir gelişim vesilesidir. O başarı yolundaki bir adımdır. O adımdan ilerlediği için, o her başarısızlıkta bir şeyler öğrenmeyi, gelişmeyi seçtiği için asıl savaşta, asıl zafer, asıl, asıl savaşta, asıl gerçek sınavda zaferi elde eder. Çünkü o gerçek savaşa kadar kendini tamamen zihnine hazırlamıştır. Onun için önce zihni savaşa hazırlamanız gerekiyor. Zihni hazırlaman gerekiyor. Önce zihninde bazı şeyleri aşman gerekiyor. Zihninde bitirmen gerekiyor işi. Zihninde kazanırsan savaşı fiziki olarak da kazanırsın. Onun için iyi general zaten zihninde savaşı bitirir, ondan sonra savaşa girer. Çünkü kaz- zihninde tamamen hazır olmadığın bir savaş her zaman için seni yenilgiye veya daha fazla zarara yol açar. Her zaman için daha fazla kayıp verirsin. Çünkü planlamamışsındır. Çünkü bazı şeyler önlem almamışsındır. Stoacı düşüncesi de bunu söyler. Der ki her şeyin önlemini şu an alabilirsin. Her şeyin şu an.